Sevgili arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde ontolojiyi yani varlık felsefesini ele alacağız. İlk derslerimizi hatırlarsanız ontolojinin yani varlık felsefesinin felsefe dediğimiz bu büyük kubbenin üç temel ayağından birisi olduğunu söylemiştik. Yani şöyle bir hatırlatma yapmak gerekirse ontoloji bu ayaklardan ilkiydi belki de. İkincisi bilgi felsefesi olarak epistemolojiyi ve değerler alanı olarak din, ahlak, siyaset, estetik gibi alanların çatı adı olarak aksiyoloji yani değer alanını ifade etmiştik. Şimdi bu üç temel noktadan ilki olarak ontolojiyi yani varlık felsefesini bugün konu edineceğiz. Büyük filozof Aristoteles ontolojinin yani varlık felsefesini ifade ederken, tanımını yaparken ilklerin bilimi ya da ilk felsefe olarak tanımlar. Yani eğer siz felsefe yapmaya başlayacaksanız, bir yerden başlanacaksa işte buradan yani varlık felsefesinden başlamanız gerekiyor diyor. Peki neden böyle söylüyor? Çünkü varlık felsefesi var dediğimiz, var olanların bilgisi, var olanlara dair bir akıl yürütme ya da düşünme alanı diyebileceğimiz bir disiplin. Böyle olduğu için de siz var olanların ne olduğunu, hatta öncesinde özünde ne yer aldığını, neyden türediklerini, nasıl var olduklarını, bütün bu varoluşun temelinde arka planda rol oynayanın ne olduğunu sorgulamaya başlayacaksınız demektir. Dolayısıyla aslında önce bir kere var olanlara dair bir şeyler söyleyerek felsefeye başlamanız gerekiyor diyor ki bence doğru bir tanım yapıyor Aristoteles. Varlık felsefesi belki de felsefenin o teknik olarak yapılmaya başladığı Antik Yunan'daki ilk belki de örneği olarak da telaffuz edilebilir. Yani ilk dönem Antik Yunan filozofları, bunun içerisinde Anadolu'da yaşamış büyük filozoflar da var. Bu filozoflar felsefeyle iştigal ettiklerinde ontoloji dediğimiz bu alanla uğraşmışlar. Hepimiz biliriz, insan ve insana dair meselelerin konu edinmeye başlanılması sofistler ve Sokrates'le birlikte başlar. Yani sofistler ve Sokrates'lere kadar olan filozofların hepsi aslında doğa filozofu, yani aslında bir anlamda varlık felsefesiyle uğraşmış filozoflar olarak tanımlanabilirler. Şimdi genel olarak baktığımızda ontolojinin içerisinde cevabı aranacak pek çok soru var. Nedir bu sorular dersek bir kere öncelikli olarak söylememiz gereken, ilk belki de temel olarak söylememiz gereken şey varlığa dair olan bu iki temel bakış açısıdır. Nedir onlar? Birincisi varlık var mıdır, yok mudur meselesi. Şimdi belki saçma gelebilir bu soru ama varlık var mıdır, yok mudur meselesi. Genel olarak bu sorunun zaten varlık yoktur boyutunda bu başlığın altında çok fazla filozofla zaten karşılaşmıyorsunuz. Felsefe tarihinde varlık var mıdır yok mudur tartışmasını ki ontolojide başlanılması gereken belki de temel yerlerden bir tanesi de burası.
Yoktur diyen filozofların sayısı çok az dedim. Zaten asıl bütün tartışmaların odaklandığı ve bütün tartışmaların büyük ölçüde yer aldığı yer varlık vardırdan sonra başlıyor aslında. Peki varlık yoktur diyen görüş nedir? Buna felsefe tarihinde nihilizm yani hiççilik deniyor. Bu hiççilik denilen görüşe de Antik Yunan'da birkaç örnek olarak özellikle sofistlerden birisi olarak Gorgias'ta rastlamanız, Hippias falan var ama genelde Gorgias'ı öne çıkarırlar. Daha uzaklara ve daha eski bir dönemde Çin'de Taoizm, Taoculuk olarak genelde örnek verilir bu başlığın altına. Varlık yoktur diyen görüşler ama Gorgias'ın görüşü de ve Taoizm başlığı altındaki söylenenler de aslında üzerinde çokça durmayı bence gerektirmeyen şeyler. Çünkü özellikle Taoizm, Taoculuk başlığı altında söylenenlerin büyük ölçüde tasavvufi nitelikte bir hiççilik anlamına geldiğini söyleyebiliriz. Bir kelime oyuncusu olarak sofistleri, ki bunları daha sonra vurgulayacağız ama Gorgias'ın söylediklerinin de aslında biraz kafa karıştırıcı yanlarla birlikte çok da böyle desteklenebilecek, arkası doldurulabilecek bir görüş olmadığını söyleyebiliriz. Asıl meselenin varlık vardır diyen realizm başlığı altında düğümlendiğini söylemiştim. Yani asıl tartışmalar bundan sonra başlıyor. Yani varlık vardır dediğinizde varlığın mahiyetini, özünü, kaç tane olduğunu, varlığın temelinde rol oynayan ana unsurun ne olduğunu, eğer varlık varsa varoluş biçiminin mahiyetinin ne olduğunu, bütün bunların hepsini vurgulamış olmanız gerekiyor. Dolayısıyla asıl tartışmaların bu başlığın altında düğümlendiğini söylemem de zaten bundan kaynaklanıyordu. Şimdi birincisi felsefe tarihinin belki de en önemli meselelerinden bir tanesi arke meselesidir. Varlığın mahiyeti, arkesi. Arke varlığın temelinde rol oynayan ana madde demektir. Yani varlık var ama bu varlığın ortaya çıkışında rol oynayan o unsur ne? Su mu, hava mı, ateş mi, yoksa daha başka mahiyette bir şey mi? Özellikle Anadolu filozofları dediğimiz, yani Sokrates öncesi filozoflar da bunun içerisine giriyor. Bu filozofların büyük bir çoğunluğunun bu meseleyle kafalarını yorduklarını söyleyebiliriz. Mesela Anaximenes bu ana maddenin, arkenin hava olduğunu söylemiş. Anaximandros Aperion diye bir tuhaf, soyut, böyle tanrısal bir varlıktan bahseder. Thales hepimizin bildiği ilk filozoftur. Felsefe onunla başlatılır. Onun ise konusu yine o dediğimiz gibi ontolojidir. Ve onun arke olarak öne çıkardığı ise sudur. Heraklitos mesela ateş demiştir. Demokritos atom demiştir. Yani birçok filozof birçok farklı arke öne sürmüşlerdir. Fakat Bu filozoflar içerisinde bazıları birden fazla arke öne sürmüşlerdir. Örneğin Empedokles ateş, hava, su, toprak diyerek dört tane temel arkenin bütün varlığın temelinde rol oynadığını söyleyebiliriz. Aristoteles de benzer bir şey söyler. Dolayısıyla bu meseleler varlığın temelinde rol oynayan ana unsurun ne olduğu meselesi özellikle felsefenin bu ortaya çıktığı ilk dönemin, M.Ö. 500'lü yıllardan bahsediyoruz, en önemli temel meşguliyeti olmuş diyebiliriz. Bu arke meselesinden sonra ele alınması gereken bir diğer konu da varlığın mahiyeti. Yani varlık varsa türü nedir? İşte bu konuda farklı görüşler var ama biz en bilinen birkaç tanesine değineceğiz burada. Nedir bunlar? Bir tanesi idealizm, diğeri materyalizm, dualizm ve fenomenoloji. İdealizm ve materyalizmin büyük ölçüde birbiriyle karşı karşıya zıt fikirler olarak konumlandırılması gayet yerinde olur. Çünkü idealizm nesnelerin değil, düşüncenin tek gerçeklik olduğunu, yani asıl unsurun somut olanlar değil, soyut olanlar olduğunu öne süren görüştür. Yani ona göre varlık dediğiniz olarak öne çıkarılması gerekenler soyut olan, idealize edilmiş, düşünülmüş türde olan varlıklardır. Şöyle bir örnek vereceğim. Diyelim ki bir marangoz olduğumu düşünün. Ben bir marangozum ve benden bir masa yapmamı istiyorsunuz. Ortada henüz bir masa yok. Geldiniz, bir sipariş verdiniz. Ortada henüz somut bir masa yok. Ben bir marangoz olarak önce zihnimde sizin isteklerinizi ve beklentinizi şöyle zihnimde tasarladığımda önce hayalimde bir masa yaratıyorum. Dolayısıyla masa önce benim zihnimde düşünsel ve soyut olarak var oluyor. Daha sonra ne yapıyorum? İşte hünerlerimi ve aletleri, edevatları ve malzemeleri kullanarak bir masa ortaya çıkarıyorum. Dolayısıyla masanın soyut hali somut halinden öncedir. Dolayısıyla bütün varlıklar önce soyut ve idealize olarak var olurlar. Dolayısıyla ondan sonra somut olan yanları ya gelir ya gelmez, o önemli değildir zaten. Belki de idealizm dendiğinde burada vurgulanması gereken isimlerden bir tanesi Platon, bir tanesi Hegel'dir. Çok detayına girmeyeceğim ama Platon'un özellikle idealar kuramıyla ilgili öne sürdüğü görüş belki de idealizmi çok güzel özetleyen bir görüştür. Biliyorsunuz Platon görünenler dünyasında var olan somut hiçbir varlığı dikkate almaz. Çünkü bunlar değişenlerdir. Dolayısıyla sabit değildirler, bugün vardırlar, yarın yokturlar. Dolayısıyla milyarlarca masaya karşın hiç değişmeden hep aynı kalan bir masa fikri, bir masa düşüncesi, bir masa ideası vardır. Bu hiç değişmez. Dolayısıyla bütün somut olarak var olan, somut diyebileceğiniz kaç türde olursa olsun bütün masalar varoluşlarını bu bir tane soyut olan masa fikrine borçludurlar. Dolayısıyla asıl olan varlık da Platon'a göre bu görünen dünyasındaki somut olanlar değil, o asıl soyut, idealize olan varlık olan, kavramsal boyutta olan ideadır, masa ideasıdır.
Buna karşın materyalist düşünce ise bunun tam karşısında bir tez ortaya koyuyor. Onlara göre varlık dediğiniz somut olanlardır. Yani gözle görülür olanlardır, uzayda yer kaplayanlardır vesaire. Maddesel olanlardır yani. Dolayısıyla şunu inkar etmiyor. Yani düşünsel olan diye bir şey yoktur diye söylemiyorlar ama varlığın temelinde ilk ve asıl unsur maddedir. Şöyle ki az önce verdiğim marangoz örneğine geri dönersek, herhalde bu örneği bir materyalist düşünceye sahip birisine söylemiş olsaydınız, materyalist fikre sahip olan kişi muhtemelen size şöyle itiraz edecekti. Diyorsunuz ki masayı önce zihnimde tasarladım. Önce masa düşünce olarak var oldu ve ardından somut olan masa ortaya çıktı. Peki bu soyut olan masayı düşünen kim? Somut olan bir insan. Somut olan bu insanın bir somut beyni var ve bu somut beyinle siz düşünüyorsunuz. Bu somut beyin olmasaydı o masa düşüncesi de ortaya çıkmazdı. Yani önce madde olmalı, yani bir insan olmalı, o insanın bir maddesel yanı olmalı ki soyut olan bir şeyi ortaya çıkarabilsin. Dolayısıyla önce madde vardır, soyut sonra gelir. Genelde materyalistlerin temel tezi budur. Buradan hareketle de şöyle bir kıyaslama yapabilirsiniz. Yani madde dediğiniz şey materyalistlerin kabulüne göre her zaman hep var olan bir şeydir. Yani diyeceksiniz ki işte bu evren somuttur. Peki öncesinde ne vardı? Öncesinde bir şey yoktu. Madde hep vardı. Dolayısıyla belli başkalaşım ve değişim aşamalarından geçerek değişti, değişti, değişti vesaire. Ama mesela genelde Tanrı fikrine sahip olan bilinçlerin biraz daha idealizme yakın olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü onlar maddesel olanın ardına soyut ve ideal bir varlığı yerleştirdikleri için Tanrı fikrine sahip olan fikirlerin idealizme daha yakın durduğunu söyleyebiliriz. Bu iki birbirine zıt fikri birleştiren belki de dualizmle birlikte Descartes olmuştur. Bu fikir ona aittir. Descartes idealizmle materyalizm ortasında bir fikre sahip aslında. Yani hem o hem o diyor. Yani iki tane temel töz vardır. Töz varlığın temelindeki ana madde. Az önce söylediğimiz arke dediğimiz, ifade ettiğimiz kavramı töz olarak yani cevher olarak da tanımlandığını görebilirsiniz. Aristoteles'e göre töz yani arke olarak iki tane temel arkeden bahsedilebilir. Yaratılmış olarak yeryüzünde var olan. Bunlardan birisi maddedir, birisi düşüncedir. Yani ruhtur. Dolayısıyla ruh ve madde varlığın iki temel boyutunu aslında ifade ederler. Peki bunlar ne anlama geliyorlar ya da ne gibi bir işleve sahipler dersek eğer, Descartes şöyle söyler. Ruh düşünmek için vardır, madde ise sadece ve sadece yer kaplamak için vardır. Özellikle ruha biçtiği bu düşünme işlevi doğal olarak bir insanı yani bir varlığı işaret ediyor ki o da insandır. Dolayısıyla ruh dediğimiz bu soyut varlık yalnızca ve yalnızca insanda vardır. Dolayısıyla İnsan sadece düşünebilen yanıyla ruhtan ibaret bir varlık değil, aynı zamanda maddesel yanı da bulunan, yani bedensel bir yanı da bulunan bir varlıktır. Dolayısıyla bu dualiteyi görebileceğiniz belki de yegane birleşmişlik, iç içe geçmişlik yalnızca ve yalnızca insandır. Yani dolayısıyla ne sadece soyut ne sadece somut vardır diyerek bir orta yol bulmaya çabalıyor diyebiliriz Descartes için bu noktada. Ve son olarak bu konuda fenomenoloji var. Fenomenoloji biraz bütün bu söylediklerimizin ortasında biraz ortaya karışık bir fikir gibi duruyor. Edmund Husserl buradaki temsilcisi. Edmund Husserl aslında şunu söylüyor. Biz görünenlerle ilgili olarak fikirlerimizi ya da bir düşünceyi ortaya koyarken gördüğümüze göre hareket ederek bunu yapmayız. Yani şunu söylemeye çalışıyoruz. Hepimizin bulunduğu bir konumu var ve bulunduğu konum itibariyle dış dünyayı bir algılama açısı var. Dolayısıyla hepimiz bulunduğumuz konum itibariyle dış dünyayı belli açılardan algılarız. Ve bu algılarımız tamamen kişiseldir. Ama şunu yapmayız. Herkes kendi bakış açısıyla, kendi açısıyla gördüğü şeye farklı bir anlam yüklemez. Yani bir sandalyeye baktığımızda farklı açılardan baksak bile hangi açıdan bakarsak bakalım, istersek tepeden kuş bakışı bakalım, istersek sandalyenin altından bakalım, istersek sağdan, istersek soldan, hiç fark etmez. Hangi açıdan bakarsak bakalım biz bilinçle bakar, bilinçle kavrar ve bilinçle hükmederiz. Daha doğrusu karar veririz. Dolayısıyla bilincimizin ne söylediğine bakarak varlığı tanımlarız. Dolayısıyla eğer algıladıklarımıza göre eğer karar verseydik hepimiz farklı bir şey söylemek durumunda kalabilirdik. Ama ne yapıyoruz? Hepimiz bir sandalyeye bakıyoruz ve hepimiz ona sandalye diyoruz. Dolayısıyla bizim bilincimizin kavradığı da o varlığı o varlık yapan özlerdir. Yani sandalye dediğimizde zihnimize ne canlanıyorsa işte o odur. Dolayısıyla biz o zihnimizde sandalye dendiğinde sandalyenin ne olduğunu anlamamız bizim algılarımız sayesinde gerçekleşmiyor. Bilincimiz sayesinde gerçekleşiyor. İşte bu öz, bu öze de varlığın asıl yanı diyor Edmund Husserl. Fenomenoloji dediği şey ise o öze ulaşmanın bir yöntemi aslında diyebiliriz. Evet, bunları söyledik. Özellikle varlık felsefesinin ele aldığı konulardan bir tanesinde çok temel olarak evrenin nasıl var olduğu, nasıl ortaya çıktığı görüşüdür diyebiliriz. Varlığın nasıl ortaya çıktığı ile ilgili temel olarak 3 tane temel görüşün olduğunu söyleyebiliriz. Bir tanesi materyalistlerin temel görüşü olan mekanist görüş. Mekanist görüşe göre evren mekanik yasalarla birlikte ortaya çıkmış bir yapıdır. Burada belki de verilebilecek en önemli örneklerden bir tanesi Demokritos'tur. Demokritos atomcu görüş olarak bilinen arke, töz olarak varlığın temelinde rol oynayan asıl unsurun atom olduğunu savunan düşünürdür ve atom kelimesini de kavram olarak ona borçluyuz bu arada. Düşünürdür. Ona göre atomlar maddenin en küçük yapı birimleridir ve bunlar Öncesiz ve sonrasızlardır. Yani bir yerlerden birileri tarafından tasarlanmış ve var edilmiş varlıklar değildir. Tanrısal varlıklardır bunlar. Dolayısıyla bunlar boşlukta hareket ederek bir araya gelirler ve varlığı oluştururlar. Dolayısıyla bütün varlığın temelinde bu atom dediğimiz küçük maddesel zerreciklerin fail olarak rol oynadığını, onların bir araya gelmeleriyle beraber evrenin mekanik bir biçimde bir araya gelerek oluşmuş bir yapı olarak düşünülmesi söz konusu. Yani bunu Legolarla büyük bir efendim bir şey yapmaya benzetebilirsiniz. Yani her birini eğer bir Lego parçası olarak düşünürseniz atomları ve onları siz bir araya getirdiğinizde bir varlık elde etmiş oluyorsunuz. Kabaca tabiri caizse söylemek gerekirse evren böylesi bir mekanik yapıya sahiptirler. Genelde bu mekanist düşüncelerin temelinde de dediğimiz gibi bir tanrı tasavvuru, bir Allah inancı olmadan bir evreni açıklama çabası görürsünüz. Yani onlara göre varlığı madde olarak kabul etmişseniz eğer, dolayısıyla maddenin kendi içerisindeki bu işleyişini de bu mekanik yasalara göre açıklamanız gerekir. Burada Thomas Hobbes, La Mettrie gibi filozofları, hatta Karl Marx falan da burada yerinde anmak yerinde olur. Bir diğer görüş spiritüalist görüş, ruhçu görüş dediğimiz görüş. Evreni büyük bir yapı olarak görüyorlar ama evrenin kendi yapısı içerisinde bir ruha sahip olduğu, belli bir akla, belli bir işleyişe sahip olduğunu gören anlayış. Burada mesela Anaximandros'u anabiliriz. Aperion dediği öncesiz ve sonrasız bir kavramdan bahseder. Logos gibi kavramlardan bahseden filozoflar vardır. Evrenin kendi içerisinde bir ruhu olduğu, maddenin görünenin arka planında kendine ait bir işleyişi, bir aklı, bir ruhu olduğu düşüncesi aslında temelde burada rol oynuyor. Dolayısıyla bu ruhçu görüşlere de kısmen de olsa rastlayabilirsiniz. Ve bir de teolojik görüş var. Teo Latince'de tanrı demek biliyorsunuz. Yani tanrısal görüş diyebiliriz bu noktada. Evrenin ortaya çıkmasında rol oynayan unsurun tanrı olduğunu kabul eden görüş. Dolayısıyla yani evren yoktu. Tanrı onu tasarladı ve onu yaratarak kendi eşsiz gücüyle yaratıp onu var etti. Bunu din felsefesinde detaylandıracağız çünkü bunun da farklı varyasyonları var. Çünkü kimi görüşler Tanrı evreni yarattı sonra başıboş bıraktı diyor. Kimisi Tanrı evreni yarattı ve ona müdahale etmeye devam ediyor. Ya da işte atıyorum Tanrı evreni yarattı ve onunla birlikte var aslında gibi farklı görüşler var ki bunların her birine bir ad vereceğiz. Bunu din felsefesi başlığı altında göreceğiz arkadaşlar. Evet, bu dersimiz bu kadardı. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hepinize esenlikler diliyorum.